Hepinize hayırlı günler. Ben sütlaç yapıyorum. Anne sütlacı. İçine hiçbir şekilde nişasta, başka katkı maddesi katmadan şeker, süt ve vanilya ile, vanilya isteğe göre ister katarsınız ister katmazsınız. Şöyle üç kiloluk sütüm var. Bu sütümü ben kaynattım. Tekrardan altını açtım. Şöyle şekerim var, pirincim var. Şöyle bir çay bardağım var. Çok büyük olmayan çay bardaklarından. Şöyle gözünüzün önünde katmak istedim. Şöyle bir, iki, üç çay bardağı pirincim var. Pirincimi yıkıyorum. Çok yıkamıyorum. Suya tutup hemen çekiyorum. Pirincimi yıkadım. Çok yıkamadım. Dediğim gibi hemen suya tuttum. Nişastasını akıtmadan. Şöyle sütümün içerisine ekliyorum. Karıştırıyorum. Önceden kaynatmadım. Dikkat ederseniz pirinçleri. Sütümle birlikte kaynayacak. Sütüm çiğ değil. Kaynattım. Vanilya isteğe bağlı. İster atarsınız, ister atmazsınız. Bu kendinizin bileceği bir şey. Paket süt değil, yağlı süt. Sütümü pazardan aldım. Sütüm kaynadı. Ben tenceremin farkındaysanız büyük gözden küçük göze aldım. Şöyle kaynadıktan sonra tenceremin altını en kısa getirdim. Yavaş yavaş içini çeke çeke pişmesini istiyorum. Ben baldo pirinç kullandım. Genelde pilavlarıma baldo pirinç kullandığım için. Ama siz Osmancık pirinç kullanın sütlaçlarınıza. O biraz daha küçük çünkü. Baldo pirinç pilavlık bana göre. Tabii ki tercih meselesi. Bakın böyle içini çeke çeke nişastasını sala sala iyice pişsin. Çünkü içerisine nişasta ve katkı maddesi katmayacağız. Önceden de haşlamadık. Altına en kısa getirdim.
Sütlaçlarım yarım saatten beri kaynıyor. Belki yarım saat bile geçmiştir. Şöyle bakın, kısık ateşte bıraktım. Pirinçlerime baktım, yumuşamış. Biraz altına açtım. İçerisine şöyle çok az tuz, tuz attım. Şöyle bakın şişmiş, koyulaşmış. İçerisine bu aşamada şöyle bir su bardağı şekerim var. Üzerine tam doldurmadım. Ben tadına bakacağım. Bazı şekerler çok şekerli. Şöyle şekerimi ekliyorum. Bir su bardağını ekledim. İkinci su bardağını da ekliyorum. Bakın şeker ekleyince koyulaştı. Kıvam almaya başladı. Pirinçlerimiz şişmeden atmayalım şekerimizi. Pirinçler piştikten sonra atalım. Bakın özleşmeye başladı. Üçüncü su bardağımızı da atıyoruz. Üçüncü su bardağımı da atıyorum. Bakın kıvamına nişasta atılmış gibi. Çünkü pirinçleri önceden haşlamadım. Sütün içerisinde haşladım. Çok da yıkamadım. Nişastası gitmesin diye. Nişastası sütün içerisine salgılandı. Suyla birlikte akıp gitmedi. Bakın. Bu şekilde biraz daha kaynasın. Ben şekerimin tadına baktım. Gayet güzel. Dediğim gibi bazı şekerler çok şekerli olduğu için önceden tadına bakmamız lazım. Bir su bardağından bir parmak eksik doldurdum. Tadı gayet yerinde. Bakın şöyle özleşti. Bir saati geçmiştir. Ağır ateşte yavaş yavaş pişirdim. Kaynadıktan, şekeri attıktan sonra ateşin altını yaktım. Şöyle vanilyam var. Bir paket vanilyamı da içerisine ekliyorum. Siz atmayabilirsiniz. Eskiden atmazdık. Anne sütlacının içerisine. İsteğe bağlı. Kullandığımız çay bardağı eskinin çay bardağından olmasın. Çok küçük olmasın. O zaman sütlacımız su gibi olur. Bakın. İçinde pirinçler de şişti. Tenceremizin üzerine çıkmaya başladı.
Tenceremin altını kapatıyorum. on beş dakika dinlendirdikten sonra kaselere alıyorum. Bakın sütlacım on beş dakika dinlendi. Şöyle bir havalandı. Kaselere dolduruyorum. Şöyle bir cam kasem var. İçerisine şöyle eşit miktarda pirinçleri gitsin diye kabımıza şöyle karıştırıyorum. Şöyle yeterli, çok da doldurmuyorum. Gerçekten çok güzel bir sütlaç oldu. İçini çeke çeke pişti kısık ateşte. Ben bu şekilde kaselerimi dolduruyorum. Sütlaçlarımı kaselerin içerisine aldım. Şöyle bakın. altı, on iki, bir tane de kavanozun içerisine kattım. Kavanozun içerisine katmasaydım on dört tane çıkacaktı. Şöyle çok da büyük değil. üç kilo süt kullandım. Şu şekilde kavanozun içerisine kattım. Sıcak veya soğuk olması önemli değil. Önemli olan kavanozun kapağının sıkı bir şekilde kapatılmış olması. iki hafta falan bekler bu. Ben daha önce denedim. Hep yapıyorum böyle. Mesela bu sütlaçların bitmediği zaman da aynı kasenin içerisine katacağım kavanozun. Ağzını sıkıca kapatacağım. iki hafta falan dayanır. Bu şekilde soğuyacak. Soğuyan sütlaçlarımı buzdolabının içerisine alacağım. Bakın ben sütlaçlarımı bir saat dinlendirdim dışarıda, daha buzdolabına almadan şöyle göstereyim kıvamını size. Daha dolaba girmeden bile kıvamını aldı. Gerçekten çok güzel oldu. Bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Dediğim gibi siz baldo pirinç kullanmayın. Osmancık pirinç kullanın. Baldo pirinci pilavlarınıza kullanın. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.